Korkmalarına gerek yok dürüst olanların. İyi niyetli, samimi olanların gönlü rahat olsun. Dürüst Müslümanın gönlü rahat olsun. Allah'a güvensinler. Ölüm anı da rahat olacak. Ahiret safhası da rahat olacak. Zaman olmadığı için süratle inşallah ahirete intikal edecekler. Sevdikleriyle karşılaşacaklar. Allah sevmeyi, sevilmeyi seviyor.
İnşallah.
Bu dünyada sevmeyi, sevilmeyi öğretiyor. Sonsuza kadar da sevmeyi ve sevilmeyi yaşamak istiyor Allah. Kendine dua ettirmek istiyor. Kendi ilahlığını bilmemizi istiyor. Büyüklüğünü, gücünü bilmemizi istiyor. Efendim. Ama sevgi tabii asıl. Sevmek ve sevilmek. Mesela biz Allah'ı seviyoruz ama Allah da sevmek istiyor.
İnşallah.
Yani mesela Allah'ın şeyi bu, yönü, bir vasfı. Sevmek istiyor. Mesela Peygamberimiz seviyor sallallahu aleyhi ve sellem. Habibim diyor ona. Hazreti Musa'yı seviyor. Seni seçtim diyor Allah ayette. Seni seçtim. Mesela Hazreti Yusuf'u seviyor. Küfrü sevmiyor Allah. Samimiyetsizliği sevmiyor. Onu yaratmış. Kendi ahlakının yaşanmasını istiyor Allah. Allah'ın ahlakıdır. Merhametli olmak, şefkatli olmak, akıllı olmak, dürüst olmak. Bu dünyada iyice bize bir tanıtıyor. Sevmeyi, sevilmeyi öğrenmeden gidersek Allah vermez. Allah vermez. Cennet çadırında oturursun, böyle bakarsın. Cennet pınarlarının başında böyle oturursun. Sevmeyi, sevilmeyi az öğrenmek de olmaz. Allah tam öğrenmeyi istiyor.
İnşallah.
Onun için bayağı yetecek bir ömür veriliyor.
Evet.
Tam kurs müddeti kadar. Yani müminlerin hepsine öyle kurs müddeti kadar ömür verilir. Şehit olanlarda da o tamamlatılıyor.
Hı hı.
Geri kalan tamamlatılıyor.
Evet, maşallah.
İlla ki o eğitimden geçecekler. Çünkü şehitliği Allah çok seviyor, beğeniyor. Çünkü sevgisini çok şiddetli göstermiş oluyor. Allah için, canını verdiği için Allah onu çok beğeniyor, çok seviyor. Yani o yüksek bir sevgi olarak beğeniyor Allah. Onun için o tavrının karşı olarak da bak ne güzel onu eğitmeye devam ediyor cennette. Tek yanlı eğitiliyorlar. Bizim gibi değil. Yani kötülüğü bilmeden sadece iyiliği bilecek şekilde eğitiliyorlar. Yiyor, içiyor, rahat inşallah. Ee, dediklerimin doğru olduğunu Darwinizmin tamamen yenilmesiyle göreceksiniz.
İnşallah.
İslam dünyaya modern İslam olarak bizim tarif ettiğimiz İslam anlamında hakim olacak. Bakın bir de harika bir yön var. Yobazlık tarzında İslam hakim olmayacak.
Evet. İnşallah.
Benim tarif ettiğim, bizim tarif ettiğimiz tarzda.
İnşallah hocam.
Başbakanın da söylüyor ya modern İslam. O tarzda İslam hakim olacak.
İnşallah. İnşallah.
Harika, büyük harika görmeyiz. Yani aklın ihtiyara kalkacak bir şey, o zaman diğer insanlara haksızlık olur. İstiyor ki mesela karşısına gelsin Cebrail, otursun yemek yesinler. Duvardan geçsin. E, öbür insanlar nedir? Onlar niye imtihan olanlar, bu, bu zamana kadar olanlar nedir yani? Onlar insan değil mi? Onlar da insan. E onların da hakkı onlar da olur. Öyle şey olmaz. Peygamberlerde de aklın ihtiyarına kalkacak hiçbir şey olmuyor. Yani insan öyle zannediyor ama olmuyor. Öyle zannedildiği gibi olmuyor. Hazreti Musa'da bakın ayette bakın siz aklın ihtiyarına kalkmadığı her safhada anlaşılır. Mesela zannediyor ki insan ya diyor aklın ihtiyarı kalkmıştır. Yok öyle bir şey olmuyor. Bak örnek vereyim. At elindekini diyor Cenab-ı Allah Musa'ya. Atıyor. Yılana dönüşüyor. Mucize bu değil mi? Allah diyor ki bak, arkasına bakmadan kaçtı diyor. Aklın ihtiyarı kalksa öyle bir şey yapar mı?
Tabii. Yapmaz tabii.
Değil mi? Bak Allah diyor ki dön korkma diyor Allah. Benim katımda peygamberler korkmaz diyor. <laughs> Çekinerek geliyor yine inşallah. Ama korkma dediği için artık korkmuyor. Tut diyor Allah kuyruğundan. <laughs> Tuttuğunda yeniden asa oluyor. Ya hayatta en korktuğu şeylerden birisi yılan. Allah tut diyor kuyruğundan. <laughs> Ayağını tuttuğunda tak anında asaya yine aynı asası. Mesela Cenab-ı Allah diyor ki Firavun'a gidin diyor. Ya Rabbi korkuyoruz diyorlar. Açıkça söylüyorlar bak. Aklın ihtiyarı
Tabii.
kalkmış olsa bunu söyler mi? Pe Ululazm peygamber. Korkuyoruz ya Rabbi diyor. Korkuyorum diyor. Allah diyor korkma diyor. Bak bir daha söylüyor. O korkuyorum diyor, o korkma diyor. Çok fazla korkmaması ilgili ayet vardır Hazreti Musa'da. Ayetlere bakın. Hep Allah korkma der. Bak görüyorum, işitiyorum diyor. Yanındayım diyor Allah. Ben sen oraya giderken yanındayım ben diyor. Görüyorum, işitiyorum. Sürekli ona e, tevhidi hatırlatıyor. Allah'ın gücünü hatırlatıyor. Yani her an görüyor, duyuyorum diyor.
E, bu aynı zamanda şirke karşı da bir tedbirdir. Allah'ın aldığı bir tedbirdir. İnşallah. Çünkü kork, Firavun, değil mi? E, Firavun'a gücü veren kim? Allah. E, kim konuşturuyor? Allah konuşuyor. E, ben diyor, yanındayım diyor Allah. Ben görüyorum diyor. Ona, ona gücü veren de benim diyor. E, o dolayısıyla onlardan korkma, benden kork diyor Allah. E, doğru söylüyor Allah. Firavun adım atamaz Allah güç vermezse. Ne diyorsa onu yapar Allah. Yani kaderinde ne varsa onu yapıyor. Allah diyor zaten başında söylüyor. Hepsini reddedecek diyor. Tevrat'ta açıklıyor. Ya bütün hükümlerini tamamını reddedecek diyor söylediklerini. Ama söyleyeceksin diyor. Sürekli mucize göstertiyor. Her seferinde inandık diyor. İnandım diyor adam. Aklının ihtiyarı tam kalkmadığında bak. Şimdi ihtiyarı hafif kalkar gibi görünüyor ama Firavun'un. Mucizeyi görüyor, kalkmıyor. İhtiyarı kalkmadığı için dokuz kere tekrar ettiriyor. Yani imtihanın harikalığındandır. Allah tam ayarında yapar imtihanı. Yoksa aklın ihtiyarı kalksa Firavun için o yeter. Dokuz tane mucize var. Mesela kurbağa yağmuru oluyor. Önce diyor ki Allah yaptı bunu diyor. Hazreti Musa'nın ve Harun'un Allah'ına diyor inanıyorum ben diyor. Dua et diyor, kaldırsın Allah diyor üstümüzden diyor. Kalkıyor ya sonra düşünüyor. Ya atalarımızda da zamanında diyor kurbağa yağmuru olmuş diyor. Boş yere ben iman ettim diyor. İnanmıyorum diyor şimdi diyor. Bu sefer bir tafatı oluyor. Yine diyor Musa'nın Allah'ına inandım diyor. Musa'nın ve Harun'un Allah'ına. Afat kalkınca düşünüyor. Ya diyor geçmişte de diyor bir tafatı olmuştu diyor. Ben boş yere iman ettim diyor. Yine inkar ediyorum diyor. Mesela bütün her yer kıpkırmızı şey oluyor, nehir. Renk alıyor, kıpkırmızı. Kan mucizesi. Ayette o şekilde geçiyor. Ya diyor geçmişte daha önce de olmuştu diyor nehirde diyor böyle bu tip şeyler. Kırmızı diyor. Kırmızı hal almıştı diyor. Hakikaten oluyor bazen nehirlerde.
Evet.
Bir bakteri cinsinin etkisiyle oluyor. Yine vazgeçtim diyor. Deniz yarılıyor. Karşıya geçiyorlar. Daha, daha önce de olmuştu diyor buna benzer. Yani bizim tarihimizde var böyle olaylar diyor. Onlar da ortaya kadar geçiyorlar. Hiçbir şey olmaz diyor. Su kapladığında Musa'nın ve Harun'un Allah'ına iman ettim diyor. Allah diyor ki şimdi mi diyor. E kardeşim dokuz kere kardeşim demeyeyim de herif öyle kardeş olmasın. Dokuz kere mucize görmüşsün. Sen oradan çıksan yine yaparsın.
Evet. Tabii.
Ahmak herif yine yapacaksın yani. O, o anda onu diyor. Yani mesela bazı insan insan kafasına düşüyor ya dersin. Belki iman edecek, bırakalım da bakayım ne yapacak diye düşünebilir. Yok öyle olmuyor. Çıkar. Aynı kaldığı yerden yine devam eder. Bir milyon kere olsa bir milyonda da yapar. Allah diyor ayette. Ya Rabbi bizi geri gönder diyorlar şey.